Merhaba değerli arı severler. Evet, bugün yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Ahmet Hocam'ın evindeyiz. Ahmet Hocam bize arılarla ilgili farklı bir çalışma yapacak. Evet, önünde malzemeler var. Hocam, ne yapıyoruz, anlatır mısınız?
Bu kış biraz e, çok fazla kar yağmasa bile Karadeniz'e e, arılar çok kapalı kaldı. Soğuk çok oldu. Yağmur fazla yağdı. Kar çok yağmadı ama soğuk nedeniyle arı sürekli e, gündüzleri dağıldı. Gece salkıma dönüştü. Bu arada <clears throat> arı e, yaylım e, yayılıma fazla çıkamadı. Yani erikler, e, tavlanlar çiçeklerini açmada biraz geciktiler. Bu yüzden arıya e, kek e, yapacağım. Önce hazır kek vermiştim.
Evet.
Şimdi e, kendim protein değeri, besin değeri yüksek, e, vitamin değeri yüksek kek hazırlayacağım. Bunun hazırlanışını göstereceğim. Şu organik kestane balımız,
Evet.
doğal balımız, pudra şekeri ve arı vitaminleri.
Arı vitamini.
Evet, kalsiyum, bundan sonra fosfor, demir, B on iki, A vitaminleri de oluşan zengin vitamin karışımlı arı vitamini. Bunları üç kilo bal, iki kilo, iki buçuk kilo, üç kilo da pudra şekeri ve toplam altı kilo yapacak. altı kiloya altı çay kaşığı da vitamin vereceğim. Şimdi hazırlamamızı başlıyoruz. <clears throat>
Önce
Pudra şekerini önce bir döküyorum. Hazır keklerin içinde soya unu gibi maddeler de bulunmakta. O yüzden e, arı bunları bazen dışarı atıyor. Yemiyor. Fakat e, erikler çiçek açmış durumda şu an açmaya başladıkları için arı dışarıdan polen getiriyor. Polen getirdiği zaman da e, bu yüzden e, <clears throat> soya unu katmadım ben. Katmıyorum. Çünkü zaten polen geliyor.
evet.
Polen gelmediği zaman e, soya ununun faydası vardır. Şu an yoğuruyoruz. Aldığı kadar vereceğiz.
Hocam pudra şekerinin etkisi nedir? Anlatır mısınız?
Şimdi bu sindirim arılar için çok e, kolay, besleyici. E, balın da akışını önle, önlemesi için e, yarar sağlıyor.
Yani koyu bir kıvam sağlıyor.
Evet, koyu kıvam. Şimdi de e, altı kaşık vitaminimizi vereceğiz. Biraz dolu oldu. Evet, bu kadar yeterli. Karıştırmamıza devam ediyoruz. Yeteri derecede kıvamını bulduktan sonra şöyle buzdolabı saklama poşetleri aldım. Bu poşetlerin içine koyup ağzı açık vaziyette arının üzerine bırakacağım. Her, her arıya da yarım kilo ayarında vereceğim. Çok fazla da vermeyeceğim. Çünkü üç beş gün sonra hava birden ısınabilir. Arı uçuşa geçebilir. Bunlar da yağma nedeni olabilir arılarda. Birbirini yağmalayabilir. O yüzden az vereceğim. E, çabuk bitsin. Şimdi aldığı kadar yine dökmeye devam ediyoruz. Bunu tamamını alayım ben. Zaten çıkıyormuş ama işte biz çıkaramadık. Önce kestik. Bir çöpe atacağız.
Hocam Karadeniz olmanın farkı.
<laughs> Kısa yoldan.
Kapağı açmak dururken <laughs> kesip de açmak.
Olsun, zaten kullanmayacağız onları biz ki. O yüzden Ben kapağı açmaya çalıştım da açılmadı. Gövdeden sıkmam gerekiyormuş. Onu da ben dökülür şeker diye yapmadım.
Hocam pudra bala az mı geldi yoksa?
Yok yok, iyi.
İyi mi şu an?
İyi. Onları ben ölçülü aldım. Bala yetecek ayarda göstermek için hazırlıyorum zaten bunu. Yoksa bir teneke balımız var. Ona yirmi beş kilo pudra şekeri alacağım. Arının tamamını vereceğim böylelikle.
Evet, karışımımız hazır. Körümüzü de yaktık. Evet hocam.
Evet, şimdi keki poşetine koyup arıya vereceğim. Dedim ya, çok fazla vermiyoruz. Şu kadar bir arı için yeterli. Çok fazla verirsem hava birden e, ısınırsa, açarsa bu sefer arılar birbirine saldırabilir. Dışarıda başka yabancı arılar da var. Onlar da gelip yağmaya neden olabilirler. O yüzden şimdi bu şekilde hazırladığımı göstereceğim şimdi. Hem arılarımızın bahara çıkarken çok zayıf olması önemli değil. Önemli olan sağlıklı olmaları. Evet, bu biraz zayıf ama güzel bir arımız artık. Çok hızlı çoğalır bu arılar.
Hocam arı keki.
Şu vaziyette buna bırakıyorum keki.
Evet, yavru arı yiyeceği mi yoksa normal arı yiyeceği mi hocam?
Normal arı yiyecek tabi. Elimi soktu. İçinde e, yavru arıların yiyeceği olan soya unu yok.
Evet.
O yüzden e, erikler çiçek açtığı için etrafta da bakın yerlerde çiçekler var. Biz sakarca deriz bunlara Karadeniz'de. E, soğanı haşlanıp kızartılıp yeniyor, çok güzel. Onlardan polen getiriyor. Fındıklardaki polen veren püsküller düştü. Yaprak açmak üzere. Karşıda taflanlar var. Taflanlar da çiçek açar vaziyete geldiler. Bu yüzden arıya, e, yavruya değil de arıya veriyoruz bunu. Arı yiyeceği olarak.
Bunlar şuruptan e, önemli ve iyidir. Bu e, saf balla hazırlanmış, pudra şekeriyle hazırlanmış besleyici kektir. İçinde vitamin var işte. Vitamin katkılı olduğu için bu. O yüzden önemli biraz. Ben Nogaylar hakkında bilgi vereyim.
Evet hocam.
Girişte, girişte Nogay bayrağı ve Türk bayrağıyla başladık. Nogaylar kimdir? Sayfamda birisi Moğol olarak kastetti. Tarihi pek bilmediğini zannediyoruz. O yüzden de bilgi olsun diye buradan paylaşıyorum. Biz Nogay Türk'üyüz. bin sekiz yüz altmış iki Büyük Kafkas göçüyle Kafkasya'dan gelen Türk boyuyuz. Anadolu'da kardeş boy Tatarlarla birlikte iki buçuk milyon civarında Tatar ve Nogay Türk'ü vardır. Konya, Ankara, Eskişehir.
Afyon, Antep,
Evet, yani hatta e,
Ordu.
şeyde bile var. Suriye Halep'te. Halep Türklerinin büyük bir kısmı Nogaylardır. Nogay Türkleridir. Moğollarla bir alakası yok. Moğollarla şöyle alakası var. Cengiz Han <clears throat> Türkçe bir isim, e, zaten kendisi Türktür. Cengiz deniz demektir Türklerde. E, Deniz Han Moğol adını almıştır devletini kurarken. Çünkü Han soyundan gelmiyordu kendisi. O yüzden o tarihi büyük tarihçiler daha iyi biliyor. Ben anlatsam şimdi bazı eleştirilere yol açabilir. Neyse, e, <clears throat> oraya dayanıyor ama Altın Ordu e, devleti zamanında e, Berke Han zamanında özellikle e, abisi Batu Han'ın e, oğlu ordu komutanlığı yaptı. O da Nogay Han'dı. Ama Berke Han ölümünden sonra e, hanlık görevini alamayınca e, Toktamış Han zamanında ayrılmak zorunda kaldı. Böylelikle Kafkasya'da, Kuzeybatı Karadeniz'de Nogaylar adıyla Kıpçak Türkleri hüküm sürmeye başladılar. Bu olay oradan geliyor. Nogaylar Tatarların, e, Kumukların kardeş boyudur. Aynı lehçeyi kullanırlar. Zaten Türkler temelde Oğuzlar ve Kıpçaklar diye ikiye ayrılır. Her birinin de yirmi dörder boyları vardır. Kazaklar, Kırgızlar, Tatarlar, Başkurtlar, Karakalpaklar, Kumuklar, Hakaslar, Sakalar, Tuvaşlar, Yakutlar, bunlar hep Kıpçak boylarıdır. Evet.
Buna biraz yapacağız. Bu güçlüdür biraz. Duman ver şuradan buna. Biz körümüze sürekli defne koyuyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi kilosu yüz liraya sattığımız kestane balından kek yaptık. Kilosu beş liralık kek koyduk.
Evet, muazzam bir şey hocam.
Şey, pudra şekeri koyduk. Kilosu beş liralık şekerden. Ve ilacını koyduk. Çok pahalı bir kek oldu. Yani bu kekin kilosu yüz lira olarak hesap et yani şimdi. Arıya veriyorsun. Çok pahalı bir şey. Ben arı için ayırmıştım. Hem kapalı çıtalar ayırdım. O e, sır balı diyoruz biz yaprakların. Özellikle e, Ağustos'ta dut ağaçlarında çok oluyor bu. E, Mayıs ayında da fındıkların yapraklarında olur. Tezengi derler buna. Yani e, fotosentez sonucu e, şekerleme çıkarırlar. Onlar balından oluşan çıtalar var. Onları da veriyorum ama bu çok daha değerli oldu. Evet. Nasıl yapıldığını da gösterdik. Umarım yararlı olmuştur.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam. Evet değerli, değerli arı severler, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Evet, daha sonraki çalışmalarımızla yine karşınızda olacağız. Hoşça kalınız.